Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Şu an 2 ay önce teslim aldığımız Tesla Model Y'nin içindeyim ve edindiğim tecrübeleri şeffaflıkla sizle paylaşmak için her zaman bu kameranın karşısına geçiyorum. Gene diyeceksiniz Deniz gene mi senin başına geldi? Gerçekten öyle oldu. 2 aylık arabamızda hemen göstereyim. Şu şekilde hatalar aldık. Çekiş kontrolü devre dışı, denge kontrolü devre dışı bırakıldı. Direksiyon hizalamasının ayarlanması gerekiyor. Otomatik acil frenleme kullanılamıyor. Şeritten ayrılmayı önleme kullanılamıyor. Gördüğünüz gibi 2234 kilometrede bir araç. Yani sorun olabilir. Problem değil. Asıl hep söylediğim, her arabada sorun olabilir ama çözümsüz olmasın. İşte bugün ilk defa bunu deneyimleyeceğim. 19 Mayıs bugün, normalde tatil günü. Hemen şurada gördüğünüz gibi servis randevusu gerekiyor mu diyor. Oluştur diyor. Ben bunu oluşturdum. Normalde bunu ekrana da koyarım. 30 Mayıs'a vermişti bana tarih olarak servis gününü. Fakat ben mesaj kısmından ulaştım. Yani yazdım. Dedim ki yani 11 gün sonra çok uzun olacak. Araç bize lazım. İnanır mısınız? Tatil gününde bana geri döndüler ve şu an servise gidiyorum. Size hemen oradaki tecrübemi de aktaracağım ve daha güzelini videonun sonunda oraya ulaştığımda göstereceğim size. Yani bir servis anlayışı, satış sonrası hizmet nasıl olmalı? Gerçekten bunu bugün ben de ilk defa deneyimleyeceğim ve size göstermek istiyorum. Ben şimdi yola çıkacağım. Hemen gideceğim yeri de size göstereyim. Tuzla'daki servise gideceğim. Yaklaşık 29 dakika gösteriyor. Hemen yola çıkayım. Servise yetişeyim bakalım. Araçla ilgili neler yapılacak hemen bunu da size aktarmış olayım. Yola çıktım. Efendim servisten çıktım. Çok zaten <laughs> serviste gösterecek bir şey olmadı. Biliyorsunuz bugün 19 Mayıs dediğim gibi, yani normalde tatil. Tatil olduğu için Tesla serviste nöbetçi bir arkadaş duruyordu. Arabayı aldı. Dedi ki biz yarın normal mesai gününde size haber vereceğiz dedi. Görüşürüz, kendinize iyi bakın dedi. E peki ben ne yaptım? Nasıl döndüm oradan diyeceksiniz. Taksiye mi bindim? Yok, öyle olmadı. Bunu verdiler. <laughs> Siyah SR'ımızı aldılar. Çok sevdiğim, beni bilenler bilir. Hep de söylerim ya, ikinci el alın alın diye. 35.000 kilometrede beyaz, içi de beyaz long range aracı verdiler. Dediler ki araç hallolana kadar bu sizde kalabilir. Dedim teşekkür ederim, sağ olun. <laughs> Hiç de sevmem. O yüzden ne yaptım? Tabii hiç sevmediğim için hemen Kuzey Marmara Otoban'a çıktım. <laughs> Sağ olsunlar arabayı da dolu verdiler ama biraz otobanda ben onu tabii tükettim. O yüzden şimdi şu arkada şarj yerlerine de şarj ederim dedim. Hem de size süreci anlatayım. Bu arada arabayı da bir gösterelim de inanmayan olur belki. Adamlar geldi. Gördüğünüz gibi long range'i verdi. Yani ben böyle bir satış sonrası hizmet ilk defa yaşıyorum. Bak çok ciddiyim. Süreci ben gene size anlatayım. Pazar günü biliyorsunuz kayınpederim kullanıyor siyah arabayı. Havaalanından dönerken beni aradı. Dedi ki Deniz dedi, araba dedi sürekli bir uyarılar veriyor. Rejen kapandı. İşte geri kazanım yapmıyor. Kendisi frenlemiyor. Şeridi tanımıyor. Ya böyle dedi durumlar var. Bir ton uyarı veriyor. Dedim bir görsel atar mısın? Attı. İşte görüyorsunuzdur şu an ekranda paylaştığım ve bir videonun başında da gösterdiğim bütün hataları alıyor araba. Kendisi hemen arabanın içinden Avrupa merkeze ulaşmış. Oradan da bir tane Hollanda'dan Türk bir arkadaşı bağlamışlar. Kendisi sorular sormuş. Demiş ki bir servis kaydı oluşturun. Şu an kullanabilirsiniz aracı. Bir problem görmüyoruz. Eve gidebilirsiniz. Bir servis kaydı oluşturun. Tesla Türkiye'deki arkadaşlar size yardımcı olacaklar dedi. Dün hemen servis planladık. Servis planladık. Tabii ben ertesi gün 19 Mayıs olduğu için hani geri dönmezler diye düşünüyorum. Bir sonraki güne kalır. Ya işin tersine işi oldu. Bugün benim kullandığım MG4 kayınpederde. Kendisi uzun yola gidecekti. Dedim sen bu arabayla git. Bizim arabayla. Bu arabayı da bana bırak. Artık yapacak bir şey yok. Bekleriz. Vallahi çok şaşırdım. Bugün servis kısmı üzerinde böyle adım adım gösteriyor işte ilerlemeleri. Bir mesaj geldi. Dedi ki bugün tahmini günü size bildireceğiz diye. 3200 lira gibi bir onay istiyor. Yani garantiye girmezse bunu ödemeye kabul ediyor musun diye. Tamam, onu da kabul ediyoruz. Bir 10 dakika sonra da 30 Mayıs'a arabayı getirebilirsiniz diye bir takvimi bir anda paylaştı. Tamam, her şey çok güzel ama 11 gün sonra olması tabii hoş olmayacaktı. 2 ay olmuş arabayı alalı, böyle bir problem yaşamışız ve bunun sonunda 11 gün bekleseydik üzerdi açıkçası. Çünkü arabaya da ihtiyacımız var. İstiyorsanız yetkili servise mesaj atabilirsiniz gibi bir kısım var aşağıda. Oraya mesaj attım ya. Gerçekten bu anlattığım gibi anlattım. Dedim ki arabayı da alalı 2 ay oldu. Böyle böyle bir durum başımıza geldi. Normalde bugün uzun yola çıkacaktık. Hani biz kendimiz bunu çözdük ama bu 11 gün sonraya sarkarsa bir mağduriyet yaşanacak.
Böyle bir paragraf yazdım. Ya inanır mısınız? Yarım saat içinde bana geri dönüş oldu telefonla. İşte ben şu şu kişiyim, Tesla Türkiye'den arıyorum sizi. Mesajınızı gördüm. Biz tabii ki sizi mağdur etmeyiz. Lütfen, normalde bugün kapalıyız ama nöbetçi bir arkadaşımız var. Aracınızı hazırladık, ikame aracınızı. Yani şu arkada gördüğümüz aracı hazırladık. Lütfen gelin, arabanızı bırakın ve sizi hiç mağdur etmeyelim, aracı alın gidin dediler. Ya ben böyle bir şey ilk defa yaşıyorum. Ya ben yetişemiyordum çünkü ben bugün adaya gittim. Ayıptır söylemesi. Çünkü umudum yoktu. Adadayken telefon geldi. Koştur koştur motoru yakala, karşıya, bizim yakaya, Maltepe'ye geç. İşte hanımı çocuğu eve bırak, servise yetiş durumu oldu. Ama şükür ki arabayı verdiler. Çözülene kadar bizim araba bizde kalacak. Long range bir araç. Çok da güzel. İçi beyaz, dışı beyaz. Sevdiğimi bilirsiniz. Böyle bir araç. Ya bizim araçta ne oldu? Ya da niye sorun oldu? Bilmiyorum. Ya birkaç tane böyle söylenen durum var. İşte sensörle alakalı olabilir deniyor. Kamerayla alakalı olabilir deniyor. Göreceğiz ne olduğunu. Ya dediğim gibi ben hep bunu söylerim biliyorsunuz. Ya hiç benim böyle aman araba niye bozuldu? Aman niye kaza yapıldı? Ya bunlar çok bizim umurumuzda olmaz. Bunu hep anlattım herhalde, beni tanıyorsunuz. Benim için önemli olan her zaman hangi araba içinde olursa olsun bunu söylerim biliyorsunuz. Sorunsuz araba yoktur, çözümsüz olmasın. Ya bundan daha net çözüm olabilir mi? İstiyorsa araba bir ay serviste kalsın. Bana bir ay, örnek veriyorum tabii ki, <laughs> afaki konuşuyorum. Bu arabayı bana ikame araç olarak bırakıyorlarsa hiç problem yok. Yani çünkü benim bir mağduriyetim olmamış oluyor. Tesla Türkiye'yi tekrar tebrik ediyorum. Vallahi hiç. <laughs> Şu anda şaşırdım. Bu içeriği de yapmak istedim çünkü görün istedim. Yani ne kadar sorunsuz bir araç olsa da işte gördünüz bizim şansımıza bizde böyle bir durum oldu. Hem adamlar da mağdur etmedi bizi. Tatil gününde çağırdılar, aracı da verdiler. Hadi abi görüşürüz, gidebilirsin dediler yani. Daha ne olsun. Vallahi çok teşekkür ederim. Ellerinize, emeğinize sağlık diliyorum. Umarım hep de böyle devam edersiniz. Müşterinizin, kullanıcınızın yanında olursunuz. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Eğer bu tarz videoların devamı için farklı markaların, Tesla'nın, bu tarz böyle büyük markaların bizleri fark etmesini istiyorsanız lütfen bakın sizin desteğiniz de çok önemli. Abone olup bildirimleri açıp videoyu da beğenip paylaşalım lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Eyvallah.